Evet, şu an uyku tulumunun içindeyim. <laughs> Emir, böyle saçma çekim mi olur lan? Herkese selam, ben Yagiz Derolur. Bu videoda yeni bir ürün inceleyeceğiz. Bu ürün ne diye soracak olursanız Kamperest'in raflarında görebileceğiniz, gönder abi, Brabus -10 uyku tulumu. Şimdi Brabus -10 diyorum. -10 buradan ekstrem derecesinden geliyor. Tekrardan her uyku tulumunu incelerken söylüyorum. Çünkü yanlış bir algı oluşturmak istemiyorum. Uyku tulumları ekstrem derecelerine göre alınmamalı, bu bir. <laughs> Buradaki -10 demesi -10 derecede kullanacağınız anlamına gelmiyor. Bunu peşinden söylemek istiyorum. Ürünün kılıfına baktığınızda gayet kullanışlı, güzel bir dokusu var. Ve bayağı bir sıkışabiliyor. Yani havasını aldığınız zaman ürün gerçekten paket olarak bayağı küçük bir konuma gelebiliyor. Kılıfındaki bilgilerin üzerinden bir geçelim. Şimdi ilk başta ne demiş burada? Yine aynı şekilde -10 ekstrem derecesi verilmiş. Yani test edilmiş ekstrem derecesini -10 olarak belirtmişler. Bunu tekrardan söylüyorum. -10 derecesi ekstrem olarak verilen bir uyku tulumu -10 derecede kullanılmaz. -10 dereceden kaçın diyor burada aslında. Burada ölmezsiniz ama uyuyamazsınız da. Niye doğada riske giriyorsunuz? Doğanın şartları sürekli değişken olduğu için sizin ne bekliyor bilmiyorsunuz. Bu yüzden uyku tulumunuzu çok fazla zorlamayın. Kendinizi zorlamayın. Sınırlarınızı bilin. Uyku tulumunuzun da sınırlarını bilin. -10'u bu uyku tulumuyla görmeyin. Konfor limiti, yani erkeklerin kullanabileceği limit -5. Yani siz bu uyku tulumuyla eğer erkekseniz -5'e kadar kullanın diyor. -5'ten sonra üşütmeye başlar, sizin konforunuzu kaçırır diyor. Konfor derecesini verilmiş. Bu da artı 5 derece olarak gösterilmiş. Bu da ne anlama geliyor? Kadınlar için yani ya da çok üşüyen erkekler için verilmiş bir konfor derecesidir. Yani bu uyku tulumunu siz nasıl alacaksınız? Eğer erkekseniz -5 derecede kullanıma uygun almanız gerekiyor. Kadınsanız ya da çok üşüyen bir erkekseniz artı 5 dereceye göre kullanmanız gerekiyor. -10 dereceye göre alıp bu ürünü değerlendirmeyin. Bu arada boyundan ve ağırlığından da bahsedelim. 1.90 uzunluğunda 75 santim genişliği var. Ağırlığı ise 1.800, yani ağırlığı aslında bir uyku tulumu için 1.800 gerçekten güzel. Zaten elimde de şu anda dolduruyor. Güzel bir ağırlığı var. Çok fazla yormaz taşıma aşamasında. Hemen çok uzatmadan uyku tulumunun içeriğine bakalım. Uyku tulumumuz tip olarak dikdörtgen bir uyku tulumu. Dikdörtgen tipli. Yani siz bu uyku tulumunu yazın ya da ılık mevsimlerde diyeyim rahat rahat kullanabilirsiniz. Mumya tipinde biraz daha sıkışma sağlandığı için bacaklardan dolayı konforunuz kalmayacak, düşük olacak. Ama o dikdörtgenleri siz açıp battaniye olarak da kullanabilirsiniz. Hani üzerinize bir pikeymiş gibi de alabilirsiniz ya da başka bir uyku tulumuyla da birleştirip uzatabilirsiniz. Hani iki kişi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde size bir olanak sağlıyor.
Ama kışın kullanılır mı? Ben kışın dikdörtgen uyku tulumlarını önermiyorum. Çünkü mumya tipi uyku tulumları bu konuda biraz daha performansı arttırıcı şekilde tasarlanıyor. Ama tekrardan bir bakalım ürün nedir ne değildir. Bu ürünü kullanacağınız mevsimler nedir diye soracak olursanız da 3 mevsim diyebilirim. Ama çok fazla soğuklara maruz kalmamak gerekiyor bununla. Yani tam böyle sınırında bu sıcakların bitmesinin ve işte soğukların böyle bir ılımana geçmesinin aşamasında kullanabilirsiniz. Evet, ürünü dışarıdan bir bakalım nedir ne değildir diye. Her zaman gibi bir ayaktan fermuara kadar bir gidelim. Dörtgen tipte olduğu için açıldığı zaman uyku tulumumuz tam açılma yapıyor. Yani mumya gibi yarım açılma yapmıyor. Tam açılmayı sağlıyor. Gördüğünüz gibi komple bir battaniye sistemini alabilirsiniz. Yani üzerine alabilirsiniz kendinizin. İşte tamamen iki kişiyseniz bile hani üzerinize pike gibi alabilirsiniz. Bunu sağlayabilir size. Süre baktığınızda tüpler var. Bu tüpler neydi? Daha önceki videolarımdan hatırlarsınız. Elyaf dokuyu kaymasını engelleyecek şekilde, yani içerideki sistemden kaymasını engelleyecek şekilde bir sınırlandırma yapıyorlar. O da zaten bu gösterdiğim tüpler sayesinde oluyor. İç yapıya baktığınızda elyafı birazcık dolgu malzemesi olarak düşük yoğunlukta. Yani dediğim gibi bu sizi kışın eksi 10 derecede çıkartamaz hiçbir şekilde. Ama eksi 5 derecede sizin doğru kullanımda konforlu şekilde uyumanızı sağlayabilir. Başka beklentisi var mı diye bakalım hemen uyku tulumuna. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Hemen bir kafa büzgüsü var. Bu kafa büzgüsü ne işe yarıyor diye soracak olursanız içerideki hava muhafazasını ne yapıyor? Kapatıyor, sınırlandırıyor ve içeride bir sabit bir hava bırakıyor. Dışarıdan yeni hava girişini engellemiş oluyor ve içeride ısınan hava sizi ısıtmış oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz çalışma prensibini. Hemen dışarıda bir tane de cırt cırt göreceksiniz. Yani fermuar çekildikten sonra göğsün üzerinde bir cırt cırtımız var. Bu cırt cırt da dediğim gibi sistemi aslında korumayı sağlıyor. Yani ne kadar fazla cırt cırt modeli, işte fermuar koruması olursa o kadar fazla size hava akışını sınırlandırma sağlıyor. Ve sizin içerideki havayı daha rahat muhafaza etmenizi sağlıyor. Bu şekilde baktığınızda uyku tulumunun temel çalışma prensibi zaten hiçbirinde değişmiyor. Hemen bir içine girelim. Rahat mı değil mi onu bir görelim. Evet, şu an uyku tulumunun içindeyim. <laughs> Emir, böyle saçma çekim mi olur lan? 1.90 boyum var. Uyku tulumunun içinde rahat rahat hareket edebiliyorum. Bacaklardan herhangi bir rahatsızlık hissetmedim. Sadece yani göğsün olduğu hizada birazcık daralma yaşıyorum. Yani 75 santim çok iyi aslında ama ellerin içeride hareket etmesi biraz zor gibi. Yani bu tamamen vücut ölçünüze göre değişir zaten.
Ama genel olarak uyku tulumunun içinde rahatım. Yani bunu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. Bence oldu ya. Çok sıcak bir havada uyku tulumunun içerisindesiniz. Burada gerçekten çok daraldınız sıcaktan dolayı. Yapmanız gereken bir şey var. Bacaklardan güzel bir hava akışı sağlama imkanınız var. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Bu çift taraflı bir fermuar başlığı var. Siz buradan ne yapıyorsunuz? Alt taraftan tekrar açtığınızda istediğiniz noktaya kadar fermuarı açıp ayaklarınızdan hava akışı sağlayabilirsiniz. Ama üşütmek de istemiyorsanız ya da üşüyeceğinizi düşünüyorsanız üstünüzde bir pike tarzında kalabilir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Kamperest'in raflarında görebileceğiniz Brabus -10 uyku tulumunu inceledik. Bundan sonraki videolarda hangi ürünü incelememi istiyorsanız aşağıda yorum kısmından benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.